Kütahya Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde görev yapan Nejdet Demir, Gaybiefendi Mahallesi'nde temizlik yaptığı sırada yolda bulduğu ve içerisinde bir miktar para olan cüzdanı sahibine ulaştırdı.
Emanetini teslim ediyor.
Demir yolda temizlik yaparken içerisinde bir miktar para olan cüzdan buldu. Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne giderek amirlerine konuyu anlattı, cüzdanı verdi. Daha sonra cüzdanın sahibi Arif Tıraş'a ulaşan görevliler tutanakla emaneti teslim etti.
Benim hanım saat 7'de işe giderken cüzdanını düşürüyor. Akşam eve gelişin bana söylüyor. Dedi cüzdanım kayıp. Dedim amanet geldim buralara cüzdan falan buldum dedim. Dedi bir bekçi temizliği bir arkadaşımız var. Kayıp o buldu geldi adını yazdı dedi. Ben de adını aldım buraya geldim. Belediyenin temizlik işleri müdürlüğüne.
Nejdet Demir de insanlık görevini yaptığını, başına aynı olay gelse yine bu davranışı sergileyeceğini söyledi.